Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte her zaman istediğiniz gibi o videosun videosu geldi. Bir son videosu geldi. Ya ben oyuna başladığımda arkadaşlar, dostlar, ya şu eşyalarım bana gülüyor kendi kendine. Çok saçma. Şimdi komiklik de yapacağım da bu saat gecenin yarısını oynuyorum bir de dostlar. Ee, yani bir like al- atabilirsiniz yani. Şimdi sabah kahvaltımızı yapmazsak olmaz. Çünkü bir sonunda çok saçma bir dünyadayız. İlk başta ton balığımızı alalım, yiyelim. Sonra bir sonra paylaşacağımız güzel bir yumurta var. Şimdi ye dostum. Oh be. Yumurta. Şimdi yumurtayla da Wilson'un Wilson'u besleyeceğiz. Koca bir insan, götlü insan, koca götlü insan. Nerede bu gerizekalı? Bir sürü şey yapacağız. Yine. Onu. O ödüm patladı. Şu yeşil alanlar var, çok garip. Hadi bakalım, yumurtanı yedin değil mi? Neyse, bugün kahvaltıda da iyiydi. Aa bak. <laughs> Hı. Nereye düştüm? Aa, bir yere düştüm. Bir yere düştüm ama baş güzel bir yere. Çok garip yer vallahi arkadaşlar. Aa, orada bir tane oda var. Orada kapı, oraya geçmişim. E neden yukarı çıktık ki ben? Neden abi? Burada garip, garip bir şey mi var? Neyse. Şimdi şu televizyon olalım. Kafa, camın kafasına headshot atalım.
Hı? Aa, gizli yere düştüm. <laughs> Ledin yerine saçma saçma. Saçma sapan yerlere düş düşüyoruz. Çek. Hmm. Şapka var. Ne yapacağız bu şapkayla acaba? Abi ben açamıyorum. Ne oldu acaba? Allah Wilson'un izleme odası bizim. İsterseniz Wilson'da bir gün evde kalabilirim onun. Evinde bir gün kalabilirim. Ama güzel bir anahtar, o ne? Ne aldım ben be? O şemsiye var. Tamam. Şemsiye yanımızda olur diye bunu aldım. Şemsiyeyi aldım işte. Oo. Wilson çok kızgın. Burası gizli bir oda.
Yes, what is it? Uh, my name is Ellison. This is Frank Jarvis from the Morning Chronicle.
Aa, açtığım yer. Eski açtığım yer burası. Burasını hatırlıyorum. Bildiğin oyunu bitiriyorum. <laughs> Kapı kilitli. Ablamın bir bug'ı vardı. Dur acaba oluyor mu? Bunun bir bug'ı vardı. Şey bunu peki içine koy. Dok. Ne? Aa. Nereye düştü acaba? Lan nereye düştün? Ha, şemsiyeyi geberttim. Oha, çok süper güçlüyüm o zaman. Oha. Dünyanın en güçlü kişisiyim galiba. Zamanın, mekanın içinden her şeyi yapabiliyorum. Ulan insanlar nasıl şey yapıyorum acaba? Denerim sonra. Süper kahramanlar ölmez ama nasıl ölüyorum? Hı, arkadan piyano çalalım. Ölmesiz.
Ne yapıyor bu adam? Bana yanlışlıkla şok. Bu ne yapıyor? Kaçın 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 Wilson. Wilson. Canavar Wilson peşimde. Canavar Wilson peşimde. Canavar Wilson. Onun adı canavar. Onun adı canavar Wilson. <laughs> Onun adı canavar Wilson. Her zaman canavarlık yapar. Onun ismi canavar Wilson. Her şeyin ağzına sıçar. Onun ismi canavar Wilson. Bir sinirlidir, ağzına beş tokat atar. Tamam. Canavar Wilson'dan kurtulduk. Yalnız çok güzel şaka yapmıştım değil mi? <laughs> Güzel rapti bence. Bence güzel değil miydi yani? Yani güzel değil miydi? Neyse. Şimdi bu canavar Wilson'un kurallarını yapıyoruz. Şimdi canavar Wilson'dan çok pis uzak duracağız. Bir de ben bir şey fark etmiştim. Siz görmüş, gördünüz mü hiç bilmiyorum ama tren, ah, şurada bir şey. Bir şey fark ettiniz mi bilmiyorum ama gece gece olduğunda yer bur pardon burası değil. Bak geceli yer burası kapalı. Gece olduğumuzda buraya girebiliyoruz. Ben şimdi öldüğümde öğlen oldu. Şimdi şimdi ben Wilson'a kendimi yakalatır. Ee, Canavar Wilson nerede? Beni öldürsün o. Canavar Wilson. Canavar. Tamam, canavar Wilson beni yakaladı. Ben öyle bir terslik görmüştüm. Acaba çok merak ettim. Canavar Wilson beni gene yakalaması lazım. Kameralarda iyice gözükmeli. Gözük gözük gözük. Şimdi canavar Wilson'un Kendimizi atacağım ama atabiliriz. Ya şurayı çok merak ettim ben. Çok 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 merak ettim. İnanmıyorsunuz ama ben çok merak ettim orayı. Tren abi sen de dursana yerinden. Dur yerinde bir. Bir dur yerinde. Abi ne yapıyorsun? Yolla kendini, yolla yolla yolla. Tren kafayı yedi arkadaşlar. <laughs> Çok iyi son. Çok iyi son videosu istemişsiniz. Bir tane arkadaş bayağı istemiş. Oha. Oha baga bak. Yuh, bu kadar mı bug olur ya? Oyun bu kadar mı bug'lı olur? Kendimi atamıyorum artık. Oha treni. Oo. Çok güzel düştüm. Ama çok ani bir güzel bir düşüş yaptım. Ha gece oldu. Biz bunu açabiliyor muyuz acaba? Son. İnsanlar çok gizli çıkmalıyız. Bir görseniz var ya, yani acayip gizli yukarı katı çıkmalıyız. Bana şey lazım, çok kafası. O o şuraya. Aa, bu sonra anahtarmış. Şimdi bu o buraya gelecek. O peşindeymiş. Şimdi acayip. Böyle böyle değil. Çok yavaşça. Aa, sakası göre başladı. Çok saçma. Neden böyle oldu?
Çok saçma yerlere gidiyorum ama. Ya şaka yapıyorsun değil mi? Arkadaşlar ben videoyu bitireceğim yalnız, size söyleyeyim. Ya bir eşya çalamadım bir de. Sizin gibi dediğiniz gibi yap yapamadım maalesef dostlar, üzgünüm. Yani eşya çalamadım, bir şeyler yapmaya çalıştım ama maalesef yapamadım. Mesela insanı yok etme diye bir şey olsa belki yok edebilirdim ama yapamıyorum. Hiç gelmediği yer burası. Yani emin oldum.
Professor McFarland? Yes, what is it? Uh, my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Ha, tabii şey.
I wonder if we could come in.
O tabelayı almalıyım.
Well, I am rather busy.
Abi! Neyse yakaladı bari. Neyse arkadaşlar, video bu kadar. Hepinize bay bay.